Seçimler yaklaşırken anketlerde ilginç sonuçlar çıkmaya başladı. Bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz? Bu soruyu vatandaşa son olarak Piar Araştırma şirketi sordu. Sonuçlar bakın nasıl oluştu. Şirketin genel gündem araştırması sonuçlarına göre AK Parti ve M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın oyu yüzde otuz iki olarak açıklandı. Ankette Cumhur İttifakı'nın Mart ayına göre iki buçuk puan kaybettiğine dikkat çekildi. Değerlendirmeye göre bunun en önemli sebepleri olarak ekonomik problemler ve erken seçim sürecinde yaşananlardan kaynaklanan erozyon olduğu belirtildi. Ankette Cumhur İttifakı'nın oyu yüzde otuz iki virgül üçte kaldı. Diğer partilere dağılımsa C H P yüzde on yedi virgül bir, H D P yüzde sekiz virgül sekiz, İyi Parti yüzde on iki virgül sekiz, Saadet Partisi yüzde bir virgül sekiz şeklinde oldu. Seçmenin yüzde on biri kararsız olduğunu, yüzde on altısı ise oy kullanmayacağını belirtti.